Baverni'den su sırası almışsan, tepmişsen maşallah çok yorulmuşsan, hele bir bağın ortasında bağdaş kurmuşsan, o zaman çok hoş gelir cılbır kokusu. <laughs> Sevgili izleyenler, Şahindere Mahallesi muhtar adayınız Ali Çelik. Bugün muhtarın yapabilecek icraatlardan birisini anlatayım size. En büyük icraatlardan birisi kanallarımız. Kanallarımızı temizletmek. Bizim amacımız vatandaşımızı bu kanallardan kurtarıp eski 1948 yıllarından önce Ermeni yapımı yapılan bir kanallar. Buraya kadar gelen suda %60 su kaybı var. Su %60 su kaybı olması nedeniyle vatandaşlarımız ne yapıyor? Bağlarını, bahçelerini sulayamaz hale geliyor. İkinci bir şekilde muhtar kanal temizleyecek, muhtar su çıkaracak. <laughs> Sevgili izleyenler, muhtar hamal olarak seçilmiyor. Muhtar muhtar olarak seçiliyor. Bunlar belediyenin işleri. Muhtar öncü olup bunları belediyeye yaptırmak. Ne kanal parası, ne su parası, ne de sucu parası vatandaşın ödeme şansı yok. Çünkü kanal parası, su parası, sucu parası ödediğimiz takdirde ne yapıyoruz biz? Ne bahçe sulayabiliyoruz, ne de bir maşale ekebiliyoruz. İnanın ki soğan yiyemez hale geldik. Bunlar belediyenin görevleri. Ben ilk icraatım sizin takdirinizle geldiğim takdirde bu kanalları çıkarıp belediyeye tahsis etmek ve belediye encümen kararıyla zaten belediyenin işleri olduğu için belediyeye bu kanalları yaptırmak. Yaptırdıktan sonra sulama suyunu %60 su kaybını önleyip sulama suyunu çözmek. Amacımız bu. Farklı bir projelerimiz daha var. Onlarla ilgili inşallah bu sulama suyumuzu çözeceğiz. Diyorlar ki içme su problemi de var. İçme su problemi sulama suyunun tetikçisidir. Çünkü sulama suyu olmayınca ne yapıyoruz? Bütün bahçelerimizde hortum var. Herkes hortumunu bahçeye atınca ne yapmış olduk? Hem sulama suyundan hem de içme suyundan olmuş olduk. Çünkü Kağızman ilçemiz Doğu Anadolu bölgesinin meyve ambarıdır. Şu an dedim ya soğan ekemez hale geldik. Neden? Sulama suyumuz. Soğan derken insanların aklına bazı şeyler gelir. Soğan bir ekonomik gelirdir. Çünkü soğan destesi şu an 50 bin lira. Eğer bir soğan ekmiş olsaydık o soğanla bile ekonomik gelir elde edebilirdik. Onun için en başta çözebileceğim sıkıntılardan birisi bu kanallarımız. Bu kanallarımızı seçilip seçilmez yaptırıp ve sulama su sıkıntısını ilk önce birazcık olsun kanallardan giderip daha sonra farklı bir projelerden bu yıl sulama suyunu çözeceğim inşallah sayenizde diyorum. Bu birinci projemiz. İşte mahallemiz. Gördüğünüz gibi mahallemizde doğalgaz çalışması geçmiş.
Sevgili izleyenler, muhtar adayı ve gazeteci olarak doğalgaz çalışmasının bir üslubu vardır. Doğalgaz çalışırken kazım yapılan yerler ilk önce tazikli sularla yıkanır. Yıkandıktan sonra gerekirse asfalt malzemesi, gerekiyorsa da kumlama yapıldıktan sonra ne yağmur yağdığı zaman çamur, ne kuruduğu zaman toz olur. İşte bunu yapmadığımız için gördüğünüz gibi biraz ıslandığı zaman çamur, biraz da kuruduğu zaman tozdan geçinemez bir hale geldik. İşte muhtarın görevlerinden birisi bu görüntü kirliliğini ortadan yok etmek. Derler ki işte doğalgaz çalışması vardır, ondan yapılmış. Doğalgaz çalışması yapılırken kazılan yerler belediyenin her zaman yapmış olduğu işlerden birisi tazikli suyla yıkayıp kum veya asfalt malzemesi dökülerek hem tozdan hem çamurdan kurtulması gerekir. Şahindere'mizde üçüncü icraatımızdan bahsedelim sizlere sevgili izleyenlerimiz. Üçüncü icraatımız ne diye sorarsanız ilk önce Şahindere mahallemizi ikiye böleceğiz. Birisi Şahindere, birisi de Narinkale olmak üzere ikiye böleceğiz. Bunun Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na sunmuş olduğumuz bir rapor vardı. Sunmuş olduğumuz rapor onaylandı. Bu yıl Allah nasip ederse Şahindere mahallemizi biz ikiye bölmeye çalışacağız. Bu ikinci ve üçüncü icraatlarımızdan birisi. Biz bunu basın mensubu olarak müracaat etmiştik. Şu an ölçümlerin yarısı yapıldı. Yarısı da bu yıl inşallah herhangi bir belediye, hangi belediye partimiz kazanmışsa o belediye başkanımızın eşliğinde Şahindere mahallemizi ikiye böleceğiz. Efendim, muhtar adayı olarak üçüncü icraatlarımdan birisi şu gördüğünüz şehir merkezimizi cazibe merkezi haline getirmek. Nasıl cazibe merkezi haline getirmek dersen trafikten arındırıp böyle gördüğünüz gibi akşam saatleri trafikten arındırıp burayı cazibe merkezi haline getirip görmüş olduğunuz geçitlere dubalar yerleştirilerek burası akşam saatleri ailenizle birlikte rahat bir ortam sağlayabilmek için buraya gelip trafikten arındırılmış bir cadde olarak rahatlıkla yürüyebilir bir hale getirmektir. Tabii bu da güzel bir çalışma eşliğinde, bu da muhtarın vesilesiyle belediye başkanımızın önerisiyle inşallah burayı da cazibe merkezi haline getireceğiz. O da benim size bir projemin bir bölümü olsun. Gittiğimiz yer burası. Buraları dubalar ile kapatıp şehir merkezini cazibe merkezi haline getirmeye çalışacağız. Neden diyeceksiniz? Çünkü akşam saatleri aileyle oturabileceğimiz bir ortamın olmadığı için, bunları da bugüne kadar dile getiren kimse olmadığı için hem basın mensubu olarak hem de muhtar olarak bu güzel ilçemizi sizinle birlikte, çünkü patron sizsiniz, sizinle birlikte yaşanır bir mahalle haline getireceğim.
Evet, bahçesi var, bostanı var, barı var, ayvası var, elması var, narı var. 7 yıldır bağ becerdim olmadı, koy desinler şah bu dağın bağı var. İşte Kağızman'ın en güzel İstek Caddesi'nden birisi İstiklal Alanı. Burası gördüğünüz gibi trafikten arındırılmış bir şekilde cazibe merkezi haline getirmeye çalışacağız. Bu tabii ki akşam saatleri olduğu zaman burada ailenizle birlikte gelip gördüğünüz gibi havuzun şırıl şırıl suları ve bu güzel mekanla birlikte ailenizle rahatlıkla cazibe bir halde gelip gezebileceksiniz. Efendim burası merkez camimiz. Her gün bir yakınımızın cenazesi buradan kalkıyor. Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Yakınlarına da başsağlığı diliyorum. İnanın ki buradan kalkan cenazemizi kabristana götürebilecek bir servisimiz yok. Servislerimiz de kaldırıldı. Bazılarımız yakınımızın taziyesine kabristanına kadar gidemez hale geldik. Neden? Çünkü servisimiz yok. Servisler kaldırıldı. Biz bu servisleri tekrar getirttirip bu vatandaşlarımızın mağdur olmamasına gayret göstereceğiz.